Nenem çok güzel şey söyledi.
Heh, bunlar bunu bakmıyor oğlum.
Bizim çocuğum diyor bordo bulamaç atmıyor.
At.
Çinko ağacı bir nevi yorgan görevi üstleniyor kışın.
Ha, tabii doğru söylüyor.
Aynen öyle.
Ha.
Bak her zaman teyzelerimizi, dayılarımızı, dedelerimizi dilememiz lazım arkadaşlar.
Tabii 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 tabii.
Hep böyle. Bak mesela nenemin dediği bordo bulamaç atmadığımız için halka leke arkadaşlar burayı çırılçıplak yapmış. Bakın ne görüyorsunuz burada?
Günah.
Nenem burada mesela ne görüyorsun?
Ha?
Bütün yapraklar dökülmüş nenem.
Elemesen kuruyacak. Şimdi gırayı dayanmayacak bu gırayı.
Evet. İşte o bakır bunları da koruyor.
Ha tabii tabii besliyor.
Besin.
Ayakta zor duruyor.
Değil mi?
Tabii ayakta zor.
Ayakta <laughs> duruyor nenem.
Zor duruyor.
Ne diyorsan <laughs> neneciğim ben seni çok sevdim. <laughs> Şimdi o zaman nenem bir ağaç seç bana.
Heh.
Senin için bir ağacı budayalım. Zaten bize güzel bir bahçe denk gelmiyor.
Bak kocamanlar ne yapmışlar biliyor musun? Demelli çıplak yapmışlar.
Nenem söyleyin de çıkan sürgünü kırmasınlar.
Ha. Kırmaya ya onlar var ya boya boya. Boya sürün onlara, hayvan boku sürün.
Bal petekte, zeytin etekte olur.
Ha doğru söylüyorsun, doğru söylüyorsun, doğru oğlum.
Değil mi nenem? Heh.
Doğru söylüyorsun.
Nenemin bir sözü çok güzeldi. Hemen hasatta parayı alıp kenara çekiliyorlar.
Ha.
Ağacı böyle baş başa bırakıyorlar değil mi nenem?
Paraya kazandık ya, yarım ekmek yapardı.
Ya.
Baksana anam gazeli gibi yapraklar ellemeden götürüyor bak ellemeden. Ya.
Biz buradan önümüzdeki yıl arkadaşlar bol miktarda sürgün elde etmek istiyoruz. Hemen hasattan sonra bordo bulamaç atacağız arkadaşlar. Ki bize bir sonraki yıla yeni sürgünler ve istediğimiz miktarda kesim gerçekleştiriyoruz biz ağacımızda. Her yere makas dokunduruyoruz ki bize bir sonraki yıla yeni sürgünler ve istediğimiz formda olması gerekiyor. Yani meyve vermeyen cılız dalları çıkarıyorum. Zaten bor çinko atmıyorum arkadaşlar. Neden? Kendimize avutmanın bir anlamı yok çünkü meyve gözü yok. Sizin hala hazırdaki meyve gözünü güçlendirmek için bor çinko verirsin. Meyve gözü şimdiden bellidir arkadaşlar. Siz bor çinko atarak <laughs> meyve gözü çıkaramazsınız, onu söyleyeyim. Çıplak yerlerden sürgün çıkmasını istiyoruz arkadaşlar. Osman yaklaşabilir miyiz? Bunlar bizim hep böyle. Şöyle baktığınız zaman meyvelerimize, burası bizim ikinci el. Yağmuru da yedi, daha iri olması gerekiyor. Baktığınız zaman son meyveden sonraki sürgün hiç yok.
Demek oluyor ki önümüzdeki yıla zaten meyve yok. Değerli çiftçiler merhabalar. Nasılsınız bakalım? Bugün çok güzel bir bahçedeyiz. Bugün Sabriye nenemizin yanındayız. Biliyorsunuz ki kışın 1500 ağaçlı bir bahçe budadık. Bahçenin sıkıntılarını biliyordunuz. Hemen hemen hepsi sapsarıydı, kuruydu ve son meyveden sonra sürgünümüz yoktu ve bu yıl meyve beklemiyorduk. Ağaçlarımızı önce bir güçlendirmek, yeşil aksam oluşturmak, temelleri oluşturup önümüzdeki yıla çok güzel meyveler beklemekti gayemiz. 6 aylık güzel bir çalışma yaptık bahçe sahiplerimizle beraber. Şimdi Sabriye nenemiz de tekrardan bir çekim yapacak. Bize zeytin sineği anlatacak Sabriye nenemiz. Ve bahçedeki 5 aylık gelişimde ne oldu, neler yapıldı onları tek tek anlatacak. Biliyorsunuz ki onun da en büyük sıkıntısı bahçeye gerekli enerjiyi, gerekli gübreyi vermemesinden kaynaklı hep kurumaların başladığını söylemişti. Şimdi Sabriye nenemiz bu sefer çok mutlu, huzurlu. Tabii Sabriye nenemizle konuşmadan önce güzel bir menü var tabii ki burada. Fatma ablacığım, tabii bahçe güzel olunca bizi doyuruyorsun değil mi?
Tabii ki canım, afiyet olsun.
<laughs> Ne yapıyorsun? Ne pişiriyorsun bize?
Mangal yapacağız. Önce patates yapıyoruz. Salçamız oluyor.
Oo.
Patlıcan közlemesi oldu.
Değerli takipçiler, tabii ki bunun için hiç odun gerekmiyor. Çünkü biz odunu geçen sene bol bol kesmiştik.
Evet.
Şimdi güzel güzel odunumuz bol.
Odunumuz hazır. Evet.
Salçamız doğal, patatesimiz doğal, zeytinyağımız doğal.
Hepsi doğal.
Sabriye nenemiz de doğal. Sabriye neneciğim, seni yakaladım burada.
Efendim o.
Ne yapıyorsun bakalım?
İyi oldu.
İyisin değil mi? Sabriye nenemizin geçen sene en büyük problemi neydi ve en büyük sistemi neydi biliyor musunuz? Bahçeler nasıldı Sabriye nenem?
Geçen sene meyvelerimiz çok kötüydü. Ağaçlarımız çok kötüydü. Ama bu sene Allah'ımıza şükür Eren sayesinde güzel oldu. Allah razı olsun. Allah daha çok versin.
Amin. Şöyle zaten bu sene meyve yok. Bir tona kadar çıkar. Biz zaten bu sene meyve beklemiyoruz.
Zaten bu sene beklemiyoruz. Evet.
Videoda bile söylüyoruz, meyve yapacak sürgünümüz yoktu.
Evet.
Biz ilk bir yıl ne yapacağız? Ağacımızı bir güçlendirmemiz lazım. Bak bunlar hepsi bizim önümüzdeki yıla sermayemiz. Önce ağacımızı güçlendireceğiz ki ondan sonra bana bu yıl diyeceksiniz. Ben soracağım. Ablacığım ne kadar para bekliyorsun? Ağaç başı mu? Ondan sonra ağacın icabına bakacağız. Şimdi Sabriye dedim.
Söyle.
Bizim takipçiler şey diyor. Ya Eren hocam video çekerken bir de bu zeytin sineği diye bir alet var. Zeytine dökü dökü veriyor.
Döküyor. İçini yiyor.
İçini yiyor ve döküyor.
Tabii.
Biz de takipçilerimize diyoruz ki bizim takipçilerimize şey anlatalım Sabriye nene.
Yaprağını, tepelerini de yiyor. Söyle.
Ağustos ayındayız. Ağustos'tan sonra hasata kadar yapması gerekenleri anlatalım.
Öyle.
1. Zeytin sineği şu anda kapımızda. Zeytin sineği genelde meyve veren ağaçlara gelir.
Öyle.
Yani yağlanma başladığı zaman hani içine girer.
İçini girer.
Yani yumuşatır, yumurtasını bırakır.
Ha. Tamam.
O yumurta da içinde kurt bırakır.
Ürer. Tabii.
O kurt da hasattan birkaç hafta önce dökülmeye sebep olur.
Doğru söylüyor.
Onun için takipçilerimize ilacımızı zamanında atmamızı söyleyelim.
Öyle.
Zamanında atalım. Zeytin sineği grupları da %25, %30 kayıplara sebep veriyor. Biliyorsunuz ki biz dökül koca sezonda ne dedik biz? Pamukçuk zararlımız vardı. Onunla mücadele etmezseniz %25 zarar. İkincisi zeytin güvesi. Bununla da mücadele etmezseniz %30, %40, %60'lara kadar zarar. Üçüncüsü de zeytin sineği. Bu evrede de eğer ihmal edersek %30'luk bir zarar. Zararımız ne? Yere dökülür, topladığınız zeytinlerdeki asit oranı yükselir.
İçini özü ölüyor, dayanamıyor, dökülüyor.
Aynen öyle. Ondan sonra da değerli takipçiler, taneyi zaten satamazsınız. Pürüzsüz mal vermeniz gerekiyor. Ondan sonra Sabriye nenem bir de potasyumlu gübre atsınlar.
Ondan
Meyveyi şişirsinler.
aslında doğru söylüyor.
Sabriye nenemiz çok şahit oldu. Bak bu sene ne kadar toruna ilaç gübre attırdık.
Ya çok güzel. Çok güzel oldu. Çok çok yemyeşil oldu.
Hepsinin faydasını gördük.
Yemyeşil hepsi. Tefek sürdü. Bak şunlar. Şunlar bak hep tefek bunlar yeni oldu bunlar şunlar.
Evet.
Şunlar bak yeni.
Yani yeşil aksam hepsi bu sene. Bu sene dediğimizde Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos.
Tabii tabii ya. Güzel.
5 aydaki değişim bu.
Tabii tabii.
Önümüzdeki yılda bunlar hepsi meyve yapacak değerli takipçiler.
Öyle.
Olan meyve zaten duble şu anda.
Öyle.
Şimdi değerli takipçiler, Sabriye nene, biz şimdi gidelim.
He.
Sen otur böyle burada.
Oturuyorum ben.
Biz geçen sene kestiğimiz dalları gösterelim.
Görün. Tabii.
Nasıl oldu o? Birkaç tane ağaç kestik değerli takipçiler. Onları göstereceğim size.
Ulan beni tutacak. <laughs> Kim çevirecek? Çevir şunu.
Sabriye nenem çekiniyor değerli takipçiler. Kusuruna bakmayın varsa kusuru nenemizin. Ben neden Sabriye nene çektiriyorum? Çünkü Sabriye nenemizin ne demiştim o videoda? Büyüklerimizi dinlememiz lazım. Ne dedi büyüklerimiz? Ağaçta enerji yok ki meyve yapsın. Gübre atın dedi.
Mala bakarsan mal olur.
Mala bakarsan mal olur değerli takipçiler.
Ha, tabii tabii.
Sabriye nenemizin sistemi neydi? Bakacaksın ağaçta enerji yok dedi. O budarken Sabriye nenemizin konuşmasını mutlaka dinleyin. Linkini atacağım. Bahçeye bak dedi resmen torunda <laughs> Osman'a. Osman ne yaptı? Sağ olsun baktı. Bizim söylediğimiz tüm programlara uydu. Osman seni dinleyelim.
Ha
Programlara uyduk. Ne oldu sonra?
Evet, gerekli işlemlerin hepsine riayet ettim.
sen görünmüyor musun?
Sesi görünüyor.
He.
Sesim duyulsun yeterli olur. İşte öncelikle hayvan gübresiyle başlamıştık. Daha sonrasından da yapraktan uygulamalar yaptık.
Hadi sen de şöyle bir çekiç.
Şu anda damlama sulama sistemiyle gerekli olan
Otur abla, otur oğlum.
Ha şöyle değil mi?
bütün gübreleme işlemlerini yapıyoruz. Şu an memnunuz. Sadece tek sıkıntımız şu an ot mücadelesi. Onun haricinde başka bir şeyimiz yok.
Ot da önemli değil. Zarar vermez bize. Değerli takipçiler, buradan bir müjdeli haber vereyim size. Birçok takipçi, herkes benden hocam ne kullanıyorsunuz, ne istiyorsunuz diye sorular soruyordunuz. Önümüzdeki yıl artık ilaç gübre işine de gireceğim. Sizler bana toprak tahlili gönderin. Sizlere atılması gereken ve yapılması gereken uygulamaları söyleyeceğim değerli takipçiler. Böyle bir işlem yapacağım önümüzdeki sezon. Çünkü birçoğunuz soruyor hocam ne ilacı ne gübresi kullandınız? Nasıl bu forma geldi? Tabii budamayla da bitmiyor değerli takipçiler.
Tabii tabii.
Doğru ilaç, doğru gübre, doğru uygulamayı da sizlere tek tek özelden değerli takipçiler ilgileneceğim. Böyle bir çalışma da yapacağım. Bilginiz olsun. Fatma ablamız da tarla sahibi.
Estağfurullah.
Bu arada bizim Osman zaten takipçimiz. Bizi
Kaç bin defa zeytinler var bundan burada?
küçüklerle beraber 1500 tane var mı?
İşte hemen hemen 1600.
1600.
1600 tane var. Osman da bizi değerli takipçiler YouTube'dan bulmuştu. O da bizim takipçimiz. Yanında bir komşunun bahçesinde budadık. Tabii bahçeyi de görünce ya Eren hocam dedi, bizim bahçeye de ilgilenmeni istiyoruz dedi. Bize bu bahçeye girmeden önce işte Osman kardeşim böyle böyle bir işlem yapmamız gerekecek. 5 ay sonra bu evreye, bir yıl sonra da bu evreye girecek dedi. Fatma abla
Oldu.
şimdi önümüzdeki yılda Allah nasip ederse, kaza
Güzel oldu. Allah razı olsun.
Bizim zeytinlerimiz anca zeytin oldu desin.
bela olmazsa, evet,
Gerçekten anca zeytin oldu.
Anca zeytin oldu.
önümüzdeki yılda kaza bela olmazsa ortalama birer kasa meyve bekliyoruz değerli takipçiler bu bahçede. Yani gene az meyve alacağız. Budamayı ona göre yapacağız. Az meyve, iri meyve yaptığı zaman zaten size bir kasa yapacak. Benim bahçelerde baktığınız zaman meyve görünmüyor. Ama bir yıl sonra hasata bir geldiğiniz zaman aa maşallah birer kasa zeytin olmuş. Çünkü bu sürgünler arkadaki meyveyi beslemesi gerekiyor.
Tabii.
Ve bu ağaçlar da sık dikim olduğu için maksimum bu kadar büyüyecek. Bunun belki bir yarım katı daha büyüyebilir. Çünkü fazla büyütürsek ağaçlar sık ve tarla büyük olduğu için 3. 4. 5. ağaçtan sonra hava almayacağından meyvemiz yapmaz.
Öyle.
Ondan dolayı Sabriye nene az ağaç, sık ağaç olduğu için ağaçların boyu bu kadar olacak.
Öyle.
Bir büyük ağaç bize ortalama 40-50 kilo veriyorsa bu ağaçtan da o kadar alacağız.
İşte doğru söylüyorsun.
Ağacın çok büyük olması önemli değil.
Öyle.
Hem hasatınız daha da kolay olacak.
İnşallah, inşallah.
Daha kolay olacak. Fazla işçilik, 1000 ağaç, 1500 ağacınız var. Yani işçilik masrafını düşünmeniz lazım şimdi.
Evet.
Çünkü ileride şu anda siz kendiniz topluyorsunuz ama ileriki birkaç yıl sonra İşçi problem.
Seneye de
Yani ağaçlar daha yüklü olacağından bu sefer büyük olursa ağaçlar merdivenle çık, in falan filan derken bu masraftan da maliyetten de biz tarla sahibini biraz rahatlatıyoruz. Her zaman alçak oldu mu daha iyi. Şimdi o zaman şey yapalım, ağaçları bir gösterelim.
Göster.
Budadığımız birkaç ağaç var tepede, sıkıntılı bölge, orayı göstereyim. Sabriye Neneciğim teşekkür ettik.
Oldu bir şey değil.
Seneye de inşallah meyveli haline konuş.
Anam hep beni tutun lan çevir şunu.
<laughs> Çevir Sabriye nenemi, çevir. Şimdi değerli takipçiler.
Eren'e Allah razı olsun. Eren'den.
Sağ olun. Sizden de. Şimdi değerli takipçiler, bakın bu bahçeyi budarken yani çok sarı ve sürgün yoktu bu ağaçlarda. Görüyorsunuz ki hem olan meyvemiz, Osman şöyle yaklaşalım. Tabii bu yıl biz meyve beklemiyorduk değerli takipçiler. Olan meyvemiz de hep duble. Bizim bu görmüş olduğunuz bütün aksamlar hepsi meyve gözü. Buradan Türkiye'nin genel zeytin yetiştiriciliği yapan herkese bir sesleniş daha yapıyorum değerli takipçiler. Biliyorsunuz ki bu sene genel olarak meyve yok. Yani bir nevi yok yılı deniliyor ya. Önümüzdeki yıl ise Türkiye genelinde çok güzel meyveler var. Şöyle bir sıkıntımız bizi maalesef bekliyor. Bol sürgün olduğu için hani bu yılda yok yılı oldu, önümüzdeki yılda artık meyve alalım diye budama yapmayacak birçok arkadaşlarımız. Böyle bir şey yapmayın. Eğer budamazsanız tekrardan söylüyorum, çok miktarda meyve alırsınız. Küçük küçük meyve alırsınız ve bir sonraki yıl bu yıl gibi boş geçer. Bunu kesinlikle yapmıyoruz. Zeytin ağaçlarımızı her sene buduyoruz. Budamazsak bu sene nasıl ki enerjisiz kaldı, meyvesiz kaldı olan çiçekler de enerjisizlikten dolayı döktüyse maalesef önümüzdeki yıllarda da bu sıkıntı olacaktır. Ondan dolayı Türkiye genel olarak gezdim. Bol miktarda meyve bekliyoruz önümüzdeki yıl ama kasalık meyve maalesef eğer böyle devam edersek bulamayacağız değerli takipçiler. Ondan dolayı ne diyoruz? Her sene bu diyoruz. Hemen yaklaşalım böyle ikinci ağacımıza. Sürgünü görüyoruz. Bunu mutlaka değerli takipçiler izlemenizi istiyorum ben. Geçen sene bahçenin halini görmenizi istiyorum. Bunlar görmüş olduğunuz gibi hepsi meyve. Yani şu meyveler de zaten şu an seyrek olduğu için duble. Şu görmüş olduğunuz genel aksamlar hepsi önümüzdeki yıla meyve. Biraz daha ilerleyelim. Osman şunun bir şeklini görüyor musun?
Evet.
Biraz bir geriden bakalım. Baktığımız zaman şöyle mi? Ağacımız. Şöyle.
Evet.
Hemen ortasına bir bakalım. Boşluğa bakalım. Şöyle meyvelerimizi de gösterebilirsin. Bunlar hep gizli meyve. Genelde görünmüyorlar ama görüyorsun. Ortaya bakalım. Orta açık. Bazen ben ortaya açın diyorum ama kalkıp bu şekilde ortalar açılıyor. O şekilde değil. Geriden baktığımız zaman böyle bir fesleğen görüntüsü olması lazım ağaçlarımızın.
Bal petekte, zeytin etekte olur diyoruz değerli takipçiler.
Evet.
Değerli çiftçilerim, bu ağacımız da videomuzda budadığımız ağaç biliyorsunuz. Şu ikisi. Hiçbir şekilde sürgün yoktu biliyorsunuz. O videoyu mutlaka izlemenizi istiyorum. 3 dal bıraktık. Burası da bahçemizin en sıkıntı, videoda da zaten görünüyor. En sıkıntılı yeri şu bölgeydi. Ve o bölgemizin şu anki hali. Sapsarı olan bahçemizin şimdiki hali. Şöyle meyvelerimize bir bakalım. Meyveler biraz arkalarda gizli değerli takipçiler. Sürgünden dolayı arkalarda. Şurayı bir gösterir misin Osman? İp gibi. Şöyle. Bunu da bir çeker misin Osman?
Tabii ki de.
Şu bölgeyi çekmeni istiyorum. Görüyor musun? Meyvelerimiz genelde son meyveden sonraki sürgün ve genelde meyveler arkada gizli. Şöyle. Arbekina gibi aynı. Gizli. Şimdi bu bahçedeki değerli takipçiler ilk yıl olması gereken işlemleri bitirdik. Önümüzdeki yılda yani 2023-2024 sezonunda da meyve yönetimi budaması yapacağız değerli takipçiler. Şöyle bu halde 50 kilo meyve varsa biz onu 20-25 kiloya indireceğiz. Az meyve, her sene meyve ve ağacın sağlığı. Bu üçlü kombini kesinlikle bozmuyoruz. Ondan sonra da artık budamalar daha kolay olacak, daha basit olacak değerli takipçiler. Çünkü burada gerçekten sıkıntılı bir bahçeydi. Ağaçların gövdeleri yukarı ve ağaçların şekli böyle değil de bu şekilde değerli takipçiler. Tek düzen, tek tip budama ve verim değerli takipçiler. Başka bir ilde, başka bir ilçede görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet. Çiftçilerim beni çok şımartıyor. Değil mi Fatma abla?
Ama gidiyor.
Vallahi arka arkaya yemekler, çörekler, börekler.
Börektir, çörektir, budur, şudur gidiyor.
Sabriye nene, çok baktınız bugün bana ya. Vallahi çok baktınız bana bugün. Vallahi şımartıyorsunuz beni bak. Bu da fuşimiz.
Bugünkü istikakı doldurduk hep.
Vallahi bugün istikakı doldurduk. Videomuz vallahi zeytinden çok hep gıda yemek üzerine oldu. Fatma abla, 5 dakika bizi durdurmadın ya.
Efendim? Ne yapayım?
Yemek üstüne yemek, şimdi güzel bir mısır. Çay eşliğinde mısır. Sonra Eren neden bu kadar kilo aldı?
Ondan o da yaptı.
Normalde bir deri bir kemiktim ben. Hep çiftçiler sayesinde hep böyle kilo alıyoruz bak. Gitmedim. Bir.
Allah yemeğe
Biten salçalarımızı kavanozlara yerleştiriyoruz sıcak sıcak. Sonra böyle ters mi çeviriyorsun önce Fatma abla? Evet. Kışın bunlar sos gibi bir şey olacak değil mi? Hem sos hem yemeklerin üzerine konacak. Gün batımı. Bahçede günün nasıl geçtiğini bilmiyorsunuz. Öğlen geldik. Akşam olmuş. Bu da mermerden yapıldı biliyorsunuz. Mangalı burada yaptık. Bildiğiniz granitten yapılma. Her şeyin doğalı. Sabriye nenemize yardım ediyoruz. Güzel bir salça. Sabriye nenem, bu salça nasıl yapılıyor şimdi? İlk bir hafta doğradınız mı bunu? Ne yaptınız?
Annem biliyordur ya beni söyle.
He?
Annem biliyordur.
Kim?
Anne.
Annem bilmez.
Ne?
Senin gibi bilmez.
Bunu mu?
Önce doğradınız bunu.
Evet tertemiz yıkarsın şurayı iliyenler aşağı doldur.
Evet.
Şurayı içeriğini keser atarsın tertemiz.
Evet.
Geri kalanını doğrarsın bidonu doldur laylon bidonu aşağı. Ağızlarını kapat erisin.
Ha, sonra kaynatıyoruz böyle.
Sonra bir hafta sonra eridi mi eridi. Bunu var ya elekten geçirirsin. Çekirdeğini çıkarır.
Peki böyle kaynatınca ne oluyor?
Çekirdeğinden yenmez.
Ha, böyle kaynatıyorsun önce değil mi?
Bozulmasın.
Çekirdeği gider böyle.
Bozulmasın.
Ondan sonra böyle temiz yaparsın.
He.
Geçirsin 2-3 kere elekten. Ondan sonra korsun ocağa.
Sonra bu ateşten indikten sonra güneşte mi bekleyecek bu?
Aa, hemen kavanozları kocalar.
He.
Bu güneştekine çıkarırsın. Güneşi iliyenleri serersin. Çünkü sinirler burada duruyor. Bu ayrı.
Evet, evet, evet.
Bu kaynamaz.
Şimdi bizim büyüklerimizin yaptığı bu işlemle zamanın ablalarının yaptığı işlem aynı değil Sabriye Hanım.
Eskiden böyle olmuyordu. Değil. Değil.
Görüyorsunuz değerli takipçiler, şöyle bir bahçede odununuz bedava, zamanınız, ateşiniz, ürünleriniz, her şey doğal.
Ne bu?
Eren.
Efendim? He?
Peki.
Siz ne yapıyorsunuz? Bakalım. Görüyorsunuz her bir ablalarımız bir şeylerle uğraşıyor. Birimiz karpuz kesiyor. Birimiz börülce yapıyor.
Evet.
Bu börülce bahçe börülcesi mi?
Aynen organik.
Organik bahçe.
Bahçeden.
Niye bu kadar çok? Kışlık mı hazırlayacaksınız onu?
Aynen kışlık.
He. Benim daha çok ilgi alanım burası ya. <laughs> Burası.
Ben karpuz keseyim.
Vallahi sen ver bakayım abla bıçağı.
Yemek yiyeceğiz.
Sen kesmeyi biliyorsun abla ama yemeyi bilmiyorsun bak.
Hı. Hı.
Ah.
Sen yemezsin.
Bir tarafta yemekler pişiyor. Bir tarafta meyveler hazırlanıyor. Bir tarafta da kışlıklar hazırlanıyor.
Hepsi bir oluyor.
Hepsi bir. Bana da yemek düşüyor. Değil mi Osman?
Aynen. Afiyet olsun.
Osman takipçimiz tabii bizi buldu. Nasıl bizi tanıdığına pişman mısın Osman?
Yok, gayet memnunuz. Sağ olun.
Valla.
Allah razı olsun. Her şey karşılıklı. Bir cümle.
Değil mi?
Tabii ki de.
Ne kadar ekmek o kadar köfte.
Evet, tabii.
<laughs> Bu bahçe bizi bayağı bir yormuştu değerli takipçiler. Bayağı bayağı bayağı.
Artık etlere geçelim.
He?
Ete geçelim artık.
Ete mi geçelim?
Tabii.
Ya bu yanda et olmasa da olur be. Cips gibi aynı.
Ama kavanoza koymuyorsunuz mu? Soğumuyor mu?
Ne kadar odun çıktığını merak ediyor musunuz değerli takipçiler? Şöyle hemen yaklaşalım. 8 yaşındaki ağaçlardan çıkan odunlar bunlar. Bakın. Hep gereksiz büyütmüşüz. Hep. Dahası var. 1500 ağaçtan çıkan odunlar. Gördünüz.